Teşekkürler, sağ olun.
Ya fotoğraf çok önemli. Yani fotoğraf tabii mesela sosyal medyada bazen görüntülere, bazen birkaç videoya vesaire öne çıkar ama bugün sosyal medyada dünden beri devam eden Dohuk'taki forum, yani Orta Doğu Güvenlik ve Barış Forumu içerik olarak da çok kıymetliydi. Çünkü hem bölge devletlerinin bileşenleri orada vardı. Hem uluslararası kamuoyu çatışma çözüm deneyimlerinde gerek taraf olan gerek de çözümde rol oynayan özneler, aktörler vardı. Bu açıdan çok kıymetliydi. Bir diğer kıymeti de şu: Orta Doğu'da 100 yıldır coğrafyası parçalanmış Kürtlerin bu sürece öncülük etmesi ve aynı zamanda çatışma süreci, bu tartışma sürecinde yol da gösteriyor olması, yani bir açısından bu bakıma da çok önemliydi. İki türlü tartışılabiliriz belki yani bu forumun kendisinde. Birincisi Kürtler açısından gittikçe artan birlik ve ittifak çalışmaları ve bu da bu süreçte bir aşamaya geldi. İkincisi Kürtlerin Orta Doğu'ya ve dünyaya önerdiği artık çatışma ve şiddet sorunların çözümü olmaktan çıkmıştır. Sorunların çözümün bir yol ve yöntemi olmaktan çıkmıştır. Yeni yol ve yöntemleri, o da diyalog, müzakere, demokrasi ve çoğulculuğun bir arada yaşamanın yol ve yöntemleri bulmak açısından ve Kürtler bu konuda hazır olduğunu aslında ifade ettiler. Bu şöyle söyleyeyim, mesela birinci meseleyi tartışırken, Kürtlerin ittifak konusunu tartışırken şunu net olarak Orta Doğu'daki bütün bölge devletleri bilmesi gerekiyor ki Kürt İttifakı Ankara'nın aleyhine değildir. Kürt İttifakı Şam'ın da aleyhine değildir. Çünkü bugün Mazlum abi de söyledi. Kürt İttifakı Tahran'ın da Bağdat'ın aleyhine değildir. Aslında Kürt İttifakı Orta Doğu'da meydana gelecek olan barışın kalıcılaşmasının temel anahtarıdır ve belki ilk adımıdır. Çünkü Kürt coğrafyası Sykes-Picot'la parçalanmış ve maalesef bu işte Lozan'la da resmileşmesinden sonra Kürtlerin temel talepleri ve itirazları bulundukları coğrafyadaki ülkelerin sınırlarından daha ziyade idari biçimlerine ciddi bir itirazdı. Ama bu egemen devletler, bu statüko oluşturan bu devletler Kürtleri birbirinin aleyhine kullandırıp ittifaklarını kurmasını engellediler. Ama Kürtler şunu anladılar ki Orta Doğu'nun barışı, Kürtlerin özgürlüğü, Kürtlerin bağımsızlığına da yani özel yaşaması, eşit vatandaş şeklinde yaşaması Kürt İttifakı'ndan geçiyor. Kürt İttifakı sadece bunu sağlamak yetmiyor, aynı zamanda bu özgürlüğün ve eşit temelde yaşamanın da devamı açısından bir temeldir.
İlginç bir gelişme yaşandı. Mazlum Abdi, İlham Ehmed Duhok'a ulaştıklarında aslında AKP milletvekilleri, bir önceki dönem başbakanlık yapmış olan Davutoğlu oradaydı.
Evet. Ona değil, evet.
Türkiye'den siyasetçiler vardı. Sırra kadem bastılar. Yani Mazlum Abdi'nin gelişinin duyulması, İlham Ahmet'in gelişinin duyulmasıyla birlikte terk ettiler. Bu platformu veya formu terk ettiler. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tam aslında biraz buraya geldim. Dedim ya işte Orta Doğu'daki o bölge devletlerinin temsilcileri, önceki dönem siyasetçileri, mevcut siyasetçileri, bürokratlar vesaire oradaydılar. Şimdi Kürt meselesinin temel çözüm lokomotif merkezi yani Bakur Kürdistan dediğimiz Türkiye sahasındaki Kürtlerin Ankara'yla ilişkisi, diyaloğu ve bu sürecin iletişimle sürdürmesiyle ne bağlıdır Orta Doğu'daki gelişmeler. Şimdi gönül isterdi ki yani Davutoğlu ki son süreçlerin önemli öznelerinden biri de oydu. Bu Arap Baharı'nın önemli öznelerinden biri oydu. Çünkü bir iddiası vardı. İşte derin strateji iddiası vardı, yayılmacı politikası vardı. Ve Suriye'de maalesef işte öfkeli gençler dediği kişilerin yarattığı tahribat onlarca yıldır. Davutoğlu dinleseydi orayı. Ya da öz eleştirisel olarak deseydik evet bu konuda biz yetersiz kaldık, biz nasıl beraber süreci yürütelim? Ya da hayır benim iddiam buydu, hala iddiam geçerli demiş olsaydı. Çünkü konuşulmadan, tartışılmadan, birbirimizi dinlemeden yaptığımız her davranış ya ciddi anlamda özgüven eksikliğidir, kendinize güvenmiyorsunuzdur, tezinize, iddianıza güvenmiyorsunuzdur ya da müzakereyi değil, şiddeti ve başka yöntemleri tercih ediyorsunuzdur. Dolayısıyla Davutoğlu'nun orada durmaması yani olsa olsa bir özgüven eksikliği tartışılabilir.
Şöyle bir şey yok mu? Yani eğer oraya Şara gelmiş olsaydı herhalde Ankara boşalırdı. Yani hükümetin neredeyse tamamı gidecekti.
Evet.
Şimdi Şara ile ilişki kurmaktan, Şara'ya misyonerlik yapmaktan, Şara'yı himayesine almaktan, Şara'nın önüne girip Amerika Birleşik Devletleri'ne farklı ülkelere işte götürmek veya ilişki kurmakta bir bariz görmeyen Türkiye, söz konusu Kürtler olunca, Mazlum Abdi ya da İlham Ahmet olunca niye böyle davranıyorlar? Yani bunun arkasındaki sebep nedir?
Yani bir tarihsel gerçekliği bilmek lazım. Yani Kürt-Türk ilişkilerinde özellikle 1800'den itibaren merkezleşen Osmanlı politikası ve İttihat Terakki ile beraber bu Osmanlı politikasının Türkçülükle somutlaşması, bu tarihsel perde arkasını bilmeden günümüzde yapacağımız hiçbir değerlendirme sağlıklı ve kalıcı sonuç vermeyecektir. Bir tarihsel bir Kürt karşıtlığı ve Türk tekçi kimliği vardır. Geldiğimiz noktada bu tekçilik, bu coğrafyada sorun çözmekten daha ziyade sorun yaratıcı bir mesele olduğunu hala kabullenmemeye vardır. Bakın demokrasi nasıl bir kültürdür biliyor musunuz Erdal Bey? Demokrasi kişinin kendisinin mutlak doğru olmadığını, karşı tarafın da haklı olabileceğini, kendisinin yanılma payının olduğu kabul ettiği bir kültürdür. Bugün Türkiye devlet aklı ya da Türkiye bürokratları ya da Ahmet Davutoğlu bu kültürü kabul etmesi gerekiyor. Bu kültürü içselleştirmesi gerekiyor. Kendisinin yanıldığını, tekçiliğinin bu coğrafyaya ya da ulus devlet anlayışın ya da çoğulculuğun inkarının bu coğrafyaya birlikte yaşamayı getirmediğini kabul etmesi gerekiyor. Bu demokratik kültürün temel argümanlarından bir tanesidir. Bir bu, ikinci, yani tarihsel bir gerçeklik ve tarihsel bir süreç var. İkincisi, şimdi siz Şara'yla hukukunuz nedir? Şara üzerinden Orta Doğu'da statüko kurmak istiyorsunuz. Ya da Şara sizin için bir aysal bir yaklaşımdır. Şara sizin ihtiyaçlarınızı gördüğü oranda Şara ile hukukunuz vardır. Ve Şara şu anda ihtiyacınızı görüyor. Kime karşı görüyor? Kürtlere karşı ihtiyacınızı gördüğünü yani ya da görmesini umuyorsunuz Kürtlere karşı. Ya da Şara işte sizin İsrail'e olan çekişmenizde sizin açınızdan bir araç olarak elinizde duruyor olabilir. O nedenle Şara'daki yaklaşımı yani pragmatizmle beraber aslında biraz da makyavelist bir yaklaşım vardı Türkiye'nin Şara yaklaşımı. Ama Rojava yönetiminin hiç kimseye, bugün eğer ki Rojava yönetimi ya da Kürtlerin Orta Doğu'da halen ayakta kalabilmişlerse ve uluslararası devletlerden daha ziyade uluslararası kamuoyu açısından birlikte yaşamanın ya da sekülerizmin ya da çoğulculuğun somut örneği olarak görüyorsa kamuoyu açısından, Kürtlerin kimseyle bir göbek ilişkisi kurmadığı ya da kimsenin egemenliği ya da kimsenin mandası altına girmediği, kendine özgüvene, kendi değerleriyle ama toplumla tartışmaya açık olduğu. Dolayısıyla Kürtlerle siz ittifaka girdiğiniz zaman ya da Kürtlerle ittifaka girdiğiniz zaman olacak olan birinci adım demokrasidir, hukuktur, eşitliktir, çoğulculuktur. Bir de bu gerekçeyle de aslında Davutoğlu ya da şu anda Türkiye Devlet Aklı buna hazır değil. Oysa yani bugün Türkiye Kürt meselesine ilişkin Kürtlerle barışık bir şekilde eşit temelde bu meseleyi çözerse hem ekonomik hem diplomasi hem uluslararası politika birçok alanda topluma ve Orta Doğu'ya öncülük edebilecek bir şekilde.
İşte bütün mesele şu aslında aynı zamanda, yani işte Ankara'ya Şara ekibi geliyor. Niye Mazlum Abdi davet edilmesin? Niye İlham Ahmet davet edilmesin? Salih Müslüm ya da özel yönetim temsilcileri sadece Kürtlerden de oluşmuyor. Yani bu olmadığı sürece de işte Türkiye'de sürdürmeye çalıştığınız barış veya çözüm arayışlarının üzerine de bir gölge düşüyor, bir güvensizlik düşüyor. Bunu birazdan daha detaylı konuşacağız. Bu bağlamda bir sorum da olacak. Onu da kısa yanıtınızı rica edeceğim. Öyle kapatalım. Önemli bir fotoğraf ortaya çıktı. Yani heyecan da yarattı. Demek ki Kürdistan'da böyle bir sosyoloji de var. Birlikle ilgili birliğe duyulan ihtiyaç veya birliğe duyulan özlem. Mazlum Abdi, Neçirvan Barzani, Mesut Barzani, son olarak Mesut Barzani ile kameralar önüne geçtiler. Ortak bir görüntü verdiler. İnanılmaz bir heyecan dalgasına neden oldu.
Bu Kürt Birliği ile ilgili, yani buradan yola çıkarak bunu bir veri olarak kabul edersek izlemesi gereken yol nedir Kürt siyasetinin? Mesela ben bir eleştirimi buradan söyleyeyim. Duhok'ta önemli bir konferans oldu. Evet, birçok uluslararası kesimden insanlar davet edildi. Fakat meslektaşlarımız orada yoktu, bizim meslektaşlarımız. Yani neden davet edilmedi gazeteci arkadaşlarımız? Bu bir soru olarak, haklı olarak ben de ortaya bırakayım. Ama bu size değil bu sorum. Bunu tabii ki organizatörlere bir eleştiri olarak kabul etmelerini istiyorum. Doğru değil yani, artık bu şekilde olmaz. Yani Türk gazeteciler davet ediliyor, uluslararası çevrelerden gazeteciler davet ediliyor. Fakat Kürt gazeteciler davet edilmiyor. Olmaz. Bunu kabul etmemek lazım yani. Sebebi kendilerine göre sebepleri olabilir ama bu şekilde olmaz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu Kürt Birliği ile ilgili buradan devam etmenizi rica edeceğim. Buyurun.
Yani eleştiriniz yerine kesinlikle onu da bir kişiye söyleyeceğim muhakkak ama şunu söylemek istiyorum. Yani Kürtlerin tarihsel süreçteki iki temel eksiği ve yetersizliği vardı. Birincisi Kürt iradesi yetersizliği, eksikliği vardı ki bu Med İmparatorluğu'ndan işte diyelim ki Astyak'la Harpagos'tan bu yana gelen bir Kürt iradesi eksikliği vardı. Kürtler birbirini güçlendirmek yerine birbirini maalesef zayıflatan bir yaklaşımları vardı. İkincisi de bunun devamı ve bu Kürt iradesi sorunun devamı olarak da Kürt İttifakı meselesi vardı. Dolayısıyla Kürtlerin tarihsel bu yetersizliği ve yarası özellikle 17. yüzyıldan bu yana Kürt iradeleri ve Kürt özneleri çeşitli dönemde sık sık dile getirdiler. Ahmed-i Hani'den bugüne Kürt İttifakı'nın hiçbir Kürt'e Kürt İttifakı'nın olmayışı hiçbir Kürt'e kazandırmayacağını, hep kaybettireceğini, Kürtlerle beraber aslında Orta Doğu'daki komşu devletlerin hepsine kaybettireceğini bu defalarca dile getirmişlerdi ki şu anda Kürtler arasında kullanılan en yaygın atasözlerinden bir tanesi de şeydir bir.
Hatta kaybettirici.
Kürt no bibin yek, kü nebin yek, neherin yek bir yek. Yani bu Kürtlerin en çok kullandığı atasözlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla bu tespit, yani Kürtlerin son 2-3 yılda yapmış olduğu tespit son dönemlerde pratiklere geçmeye başladı. Yani pratikleşmeye başladı. Yani bu ittifak dışında herhangi bir kurtuluşun olması mümkün olmadığı bu şey vardı. Ne yapmak gerekiyor? Yani bir kere tarihsel anlamda yaptığımız yetersizlikleri tekrarlamamamız gerekiyor. Yani Jonathan Powell çatışma çözüm örneklerinin önemli deneyimlerinden bir tanesidir. Gerçi hep egemenden, statükodan yana deneyimli olan bir öznedir Jonathan Powell ama şunu dedi ki ya ilerlemek istiyorsanız tarihsel süreçte sizlerin ve sizden benzer sorunlar yaşayanların hatalarını tekrarlamamak. Ona tarihe bakmak lazım. Şimdi Kürt özneleri, mirleri diyoruz. Her biri kendi ayrı bir özellik oluşturmuşlardı. Divanlar oluşturmuşlardı. Hatta bazıları kendine para oluştururlardı. Ama ortak hareket etme, kolektif hareket etme, Kürt kolektif aklını yaratma konusunda hep hantal davrandılar. Hatta bazen kendi varlığını sürdürmek için kimisi Şam'a, kimisi Tahran'a, kimisi İstanbul'a sırtını dayardı. Dolayısıyla bugün Kürtler adına mücadele yürüttüğünü iddia eden ve yürütenler, kurumlar, partiler, siyasiler, herkes kendi kişisel ve partisel menfaatinden bir adım geri atması gerekiyor.
Peki.
Kürdistan'ın her tarafı bütün Kürtlerin yurdudur ve Kürdistan'ın her kurumu bütün Kürtlerindir. O nedenle dünkü forumda, dün ve bugün devam eden forumda bütün Kürdistanlilerin orada olup deneyimlerini aktarması, orada gerçekleşen bütün Kürtlere aktarılması konusundaki eleştiriniz yerindedir. Yani Kürtler bunun içinde adımlar atıyor. Biraz daha zamana belki çalışmaya ihtiyacı var. Biraz daha birbirimizi anlamamıza ihtiyacı var. Yani dayatmaktan daha ziyade anlayan, dinleyen ve ortaklaşan bir irade, Kürt iradesi ve Kürt ittifakını ortaya çıkaracaktır.